Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün SummerSlam iki bin yirmi üçü inceleyeceğiz. Ee, açılış mı? Burada bu arada maç kartı var. Açılış maçında e, Ricochet ve Logan Paul maçı, Paul maçıyla başladık. E, ben bu maçın arada bir yerde olacağını düşünüyordum. Açılış olarak Battle Royale maçıyla başlayacağını düşünüyordum ama öyle olmadı. Direkt bu maçta başlattılar. E, şimdi güzel bir maç mıydı? Güzel bir maçtı. Maçın ilk başını Ricochet götürdü. Bayağı bir uzun süre götürdü. Ondan sonra Logan üstünlüğü aldı maçta. Ee, ve bayağı bir götürdü Logan orada. Ama bir türlü bir zaman sonra maçın özellikle ortasından biraz daha sonra Ricochet ve Logan birbirlerine iyice girişmeye başladılar ve üstün olan tarafın çıkmadığı bir maç oldu. Ben bu maçta Ricochet'in kazanmasını istiyordum. Ee, ama Logan işte Crown Jewel'da kaybetti. Sonra işte Royal Rumble'da kazanamadı. WrestleMania'da da kaz-, kazanamadı. Ee, kaybetme serisi var gerçekten. O yüzden bu maçı Logan'ın kazanacağı barizdi. Ama Rico kazansa benim için daha güzel olurdu. Ben daha çok seviyorum Ricochet'i. Ee, maç olarak gerçekten güzeldi. Ee, gerçekten güzeldi. İşte Logan, e, Ricochet'in sevgilisine laf attı. Orada bir şeyler oldu. Maç olarak güzeldi. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani güzel bir maç ama bazı yerlerde gerçekten sıkıldığım noktalar oldu. Çünkü hep aynı şeyi tekrar tekrar yapmaya başladılar. Ama güzel bir maç oldu. Ee, A eksi vermişler. A eksi bayağı üst-, bayağı iyi vermişler. Ben B artı veriyorum. O kadar da değildi. Dediğim gibi bazı yerleri tekrar etti. Ve daha büyük şey bekliyordum yani. Daha şey güzel şey bekliyordum. Sonra bu maçtan sonra Lesnar Cody ikinci maç oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bu maç Cody'nin kazanacağı beklenen bir maçtı. Ben de öyle bekliyordum ama Lesnar'ın kazanmasını istiyordum. Çünkü şimdi bu Lesnar dediğimiz adam işte bundan on yıl önce, on yıl bile değil yani on yıl diyelim, on yıl önce herkesin içinden geçiyordu. Bu adam herkes yeniyordu ve bu kadar kolay kaybetmesi bana çok şey geliyor. Yani daha çok yenmesi lazım. Cody Rhodes kim? Yani Lesnar Cody'nin içinden geçer. Ama yapamadı. Lesnar bir türlü yenemedi Cody'yi doğru düzgün. Yani yensin, bırakın SummerSlam'de yensin. Cody'yi engelleyecek olan Lesnar mı? E şimdi bugün yendi Cody Lesnar'ı. E ne oldu? Yani şimdi mi yükseldi? Yani bu adam WrestleMania main event yapmadı mı? Zaten yükseltmediniz mi? Bir daha Lesnar'ı yenmesine ne gerek var? Yani Lesnar'ı çok küçülttüler. Yani tabii maçı tamamen Lesnar götürdü. Tamamen Cody full yattı. Yani maçın yüzde doksanında yattı Cody. Bir yerde işte kalktı, iki tane şey fi-, hareket yaptı, bitirdi maçı. Yani Lesnar'ın bu kadar kolay kaybetmesi bana çok garip geliyor. Yani W W E bunu niye yapıyor?
Cody'yi mi pushlamak için yapıyor ama Cody'nin push'a ihtiyacı yok bence. Yani zaten bu adam WrestleMania Main Event'inde Roman'la maç yaptı. Kaybetti ama yaptı. O zaten onu götürür. Bir daha Lesnar'ı yenmesine ne gerek var? Yani gerçekten çok şey. Hadi yensin. Güzel savaşarak yensin. Öyle yatarak en son iki tane üç tane Cross Rhodes yaparak yenmesin. Ben bunu isterdim ama gittiler bu şekilde yaptılar. Gecenin maç olarak çok beğendim. Çünkü Lesnar üstünden döndü. Tamamen Lesnar yaptı ama Lesnar'ın dominantlığını hissettik. O yüzden beğendim ama sonu olarak gerçekten en beğenmediğim maçlardan birisi oldu. Çünkü ya tamam, Cody'yi kazandıracaksan da başka şekilde. Cody'yi savaştırarak kazandır. Lesnar'ı tamamen götürdüğü bir maçta, Cody'nin hiçbir şey yapmadığı bir maçta Cody kazandı. Yani gerçekten daha iyi yapabilirsin. Yani Cody'yi push'a ihtiyacı yoktu. Lesnar'ı yenmesine bence ihtiyacı yoktu. Yani sonuçta bu adam WrestleMania Main Event'te yaptı. Yani bir daha bir daha aynı şeyi yapmasına gerçekten gerek yoktu. Ee, işte bir ara maçın sonunda Lesnar'ın şortu yırtıldı. Acaba o gerçekten mi oldu? Yani bilerek mi yapıldı yoksa yanlışlıkla mı yırtıldı bilmiyorum ama galiba yanlışlıkla yırtıldı. Çünkü Lesnar habire kapatmaya çalıştı da bayağı bir yırtıldı. Yani nasıl oldu o? Bu arada görmedim onu, hatırlamıyorum. Yani bir anda bir baktık Cross Rhodes'lardan sonra bir baktık Lesnar'ın şortu yırtık. Yani çok garip bir andı. İlk defa öyle bir şey gördüm. Yani şortu yırtılan. İlk defa gördüm ama sonunda Cody kazandı. B artı vermişler. Yani ben B eksi veriyorum. Dediğim gibi yani Cody hiçbir şey yapmadan kazandı. Yani gerçekten hiçbir şey yapmadan kazandı. İşte Lesnar F beş yapıyor. Dışarıda F beş yaptı. Masayı kırdı. F beş yaptı. Bir sürü hareket yaptı. Suplexler falan filan gitti. Cody kazandı. Yani böyle değil, olmaması gerekiyordu bence. Yani daha iyi olabilirdi. Ardından Battle Royale vardı. SummerSlam'de Battle Royale olacağı duyurulmuştu. Zaten beklediğimiz L A Knight'ın kazanmasıydı. L A Knight kazandı ama ee, maç olarak zaten Battle Royale'leri çok sevmiyorum. Yani neden bilmiyorum ama gerçekten çok sevmiyorum. İşte Battle Royale yapıldı. Sonu güzeldi. İşte en son e, Sheamus ve L A Knight kaldı. Biliyorsunuz işte SmackDown'da L A Knight ve Sheamus arasında bir olay olmuştu. Eğer onu da izlemediyseniz şu an kartlarda şu üstte bir yerde çıktı. Oradan da izleyebilirsiniz. Yani olmuştu zaten olayları. Büyük ihtimalle Payback'te izleyeceğiz o maçı ama burada bunu işlemeleri güzel oldu. L A Knight kazandı. B artı vermişler. Ben de yani B eksi veriyorum. Ee, o kadar da güzel değildi. Çünkü ben Battle Royale'leri çok sevmiyorum. Herkes böyle bir anda geldiği için e, çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla şey kaçıyor. E, güzeldi. İşte Miz'le, Miz'le Grayson Waller takım falan oldular. L A Knight eledi. İşte Miz'i falan eledi orada. Güzel bir maçtı kesinlikle. Yani, e, B artı vermişler. Ben B eksi veriyorum. Shayna Baszler Ronda Rousey maçı yani M M A türünde olacağı söylendi. Ben dedim ki herhalde kafes inecek. Kafes falan inmedi. Normal maç gibiydi. E, bu maçı Shayna Baszler kazan-, Baszler kazandı. Maç olarak gerçekten sert bir maçtı. Ben Ren-, Ronda'yı tutuyordum. Yani Ronda'nın kazanmasını da istiyordum ama, e, Shayna kazandı. Yani bu olayla ilgili Ronda'nın kazanması daha mantıklı gibiydi ama Shayna'nın kazanması da işte ilerisi için daha mantıklıydı. Bakalım bundan sonrası için ne olacak? B eksi vermişler. Ben C artı veriyorum. Neden? Çünkü M M A'nin bir anlamı kalmadı. O kafesi koyacaktın, şey yapacaktın. Çok şeyi de olmadı ama en son işte Shayna'nın Ronda'yı pes ettirmesi gerçekten çok güzeldi. Bu olayı devam ettirecekler mi göreceğiz. Devam edebilir gibi. Bu arada Lesnar Cody ile ilgili şunu söylemeyi unuttum. Maçın sonunda Lesnar Cody'yi tebrik etti. Ee, kalktı ayağa, sanki vuracakmış, saldıracakmış gibi yapıp tebrik etti. Kolunu falan kaldırdı. Yani onu da söylemeyi unuttum, söyleyeyim dedim. Gunther Drew McIntyre maçı oldu. Intercontinental şampiyonluk maçı günün en iyi maçlarından birisi olacak demiştim ee, öncesinde. Öyle de oldu. Güzel bir maçtı. Zaten bu maçın bir başka halini WrestleMania'da izlemiştik. O maç da çok güzeldi. Bu maç da çok güzel oldu. Ee, Gunther'ın zorlanarak kazanması bana çok güzel geliyor. Yani böyle kolay bir şekilde işte Roman gibi değil de daha çok savaşarak gerçekten böyle zor da kaldığında kazanması gerçekten bana çok güzel geliyor. Hem karşısındakini küçültmüyor hem de kendisini yüks-, daha da yükseltiyor. Ee, işte güzel bir maçtı. McIntyre gerçekten çok zorladı ve bitirecek olan kişi McIntyre olmasını isterim. Yani şu Gunther'ın serisini McIntyre'ın bitirmesini gerçekten çok isterim. Ee, çünkü McIntyre ve Gunther çok uyuyorlar. Ve bir kez daha yaparlarsa işte Royal Rumble'da olabilir. Belki WrestleMania kırkta olabilir. Ee, bu sefer Drew'un kazanmasını istiyorum gerçekten. Yani bu maçta Gunther kazanacaktı çünkü rekor kıracak. Ee, ama Drew McIntyre kesinlikle çok iyiydi. Bundan sonra nerede kullanılabilir orasını bilmiyorum. Çünkü artık işte neredeyse her kemere gitti. Yine yani Raw'da neye ilerleyecek, nasıl ilerleyecek göreceğiz bakalım.
Nasıl olacak? Ee, Gunther kazandı. B artı vermişler. Ben de B artı veriyorum. Güzeldi. Ee, şöyle Gunther rekor kıracak bu arada. Intercontinental şampiyonluk kemerini en çok taşıyan rekorunu kıracak. O yüzden zaten bu maç çok belliydi. Gelirsek bu maça çok fazla şey oldu bu maçta. Onu söyleyeyim. Şimdi Seth Finn maçından önce Seth'in e, sakat olduğu söyleniyordu ki sakattı. Ee, işte Finn Balor da koluna işledi ama bu maçta Seth'in sakat olduğu, olduğu için kaybedeceği söylendi. Kaybetmek zorunda olduğu söyleniyordu ama hiç de öyle olmadı. Seth kazandı. Önce en sonunu söyleyeyim. Seth kazandı. Ee, ve güzel de bir maç oldu. Seth yine her zamanki gibi taraftarlardan çok büyük destek alarak geldi. Finn Balor önce sanki birebir gerçekten gidecekmiş gibi geldi ama ondan sonra işte Damian Priest geldi. Cash-in mi yapacak acaba derken hayır, yapmadı. E, Money in the Bank çantasıyla Seth'e şey yaptı. E, işte ondan sonra Judgment Day'in hepsi geldi. Seth bir anda Judgment Day'in hepsine karşı oldu ve hepsini indirmeyi başardı. Ringe döndüğünde Finn Balor e, hareketini yaptı ama kaybetmedi Seth. İşte o şekilde çok güzel ilerliyordu. Sonuna doğru Finn e, dedi ki gel şuna çantayla vur. Finn de dedi ki hayır, e, pardon Damian Priest de dedi ki bekle dedi. Hakemi bir tarafa çekti. Çantayı içeri fırlattı. Finn, al, Finn tam alacakken eğildiğinde Seth şeye curb stomp yaptı. Finn Balor'a çantanın üstüne curb stomp yaptı ve kazandı. Ee, sanki biraz e, Payback'te ben şunu bekliyorum. Seth Rollins, Damian Priest olacak gibi. Yani bir daha Finn Balor'la maç yapmasına gerek yok artık. Yeter bence. E, Damian Priest'le maç yapar. Güzel olur. Bakalım ne olacak. Hani cash-in mi olacak yoksa direkt maç olarak mı yapacaklar göreceğiz. Maçı Seth kazandı. Çok da güzel bir maçtı. E, hikaye olarak Finn ve Damian Priest nasıl ilerleyecekler? Hani Finn şunu da diyecek mi? Senin yüzünden kaybettik diyecek mi? Çünkü sonunda öyle bir bakışı vardı. Damian da sen yap dedin de diyebilir. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ee, güzel bir maçtı. Bir derken not B verdi. B yazacaklar herhalde. Ben e, A eksi veriyorum. Gerçekten güzeldi. E, bu maçtan sonra Asuka Charlotte Bianca maçı oldu. Ya ben bu maçı Asuka'nın kazanacağını düşünüyordum. Kemerini koruyacağını düşünüyordum ama sonunda Bianca kazandı. Charlotte bayağı bir zorladı ve e, bayağı şey yaptı. Bianca güzel bir maç sonunda kazandı. Ardından Iyo Sky e, geldi ve cash-in yaptı. Zaten SummerSlam'da cash-in olacaktı. Yani bu belli bir şeydi. Olması gerekiyordu. Damian Priest yapmadıysa Iyo Sky yapacaktı. Iyo Sky da geldi.
E, cash-in yaptı. Damage Control'le birlikte geldi. Bayley vurdu işte çantayla hepsine. Ondan sonra Iyo Sky geldi. Cash-in yaptı ve kemeri kazandı. E, yani daha güzel bir cash-in olabilirdi. Ama yine iyiydi bence. Yani güzel bir cash-in'di. B artı verilmiş. Ben de B artı veriyorum. Yani daha iyi de bir cash-in olabilirdi ama dediğim gibi çok da kötü değildi. Yani e, ardından Main Event'te Roman Reigns Jey Uso kemer maçı. Şimdi bu maç başlarken birçok şey bekleniyor. İşte Rock, Grayson Waller falan diyorlardı ama hiçbiri olmadı. Main Event'e direkt geçildi. Önce Jey geldi, sonra Roman geldi. E, maç çok güzel gidiyordu. İşte bayağı e, sandalyeler falan çıktı. İşte Jey masayı çıkardı. Orada masaya hareket yapmak isterken yapamadı falan orada. E, güzel bir maçtı. E, bir ara işte Solo geldi. Bayağı taraftarların oraya gittiler. Solo geldi. Solo ile birlikte Roman e, Jey'i dövdüler. Ondan sonra bir yerde Roman ve Solo e, Spear Spike yapacakken Roman e, gitti Solo Sikoa'ya Spear yaptı. İşte ondan sonra Solo bir böyle bana niye yaptın açıkta falan dedi. So- Roman da dedi ki şimdi bunu gerçekten bana yapacak mısın? Bunu mu soruyorsun gerçekten? Yani gerçekten yapacak mısın gibi bir şeyler söylerken Jey geldi. Spear yaptı Roman'a. Ee, orada bir ayrılık bekliyordum. Oradan dedim ki tamam, buradan artık Solo vuracak, geçecek ama öyle yapmadılar. Yapmadılar. Yani daha çok Jimmy yaptı. Jimmy geri döndü, geldi Jey'e saldırdı. Yani tam Rom- Roman'ı pinledi Jey. Kazanacakken geldi Jimmy ayağından çekti Jey'in e, ve bir de super kick yaptı. Yani Jey'in kaybetmesine sebep oldu. Neden böyle bir şey yaptılar? Çok şaşırdım. Yani W W E'nin buna niye böyle bir şey yaptığını göreceğiz. Yani özellikle SmackDown'u çok merak ediyorum. Çünkü niye Jimmy böyle bir şey yaptı? Tekrar mı Roman'a yanına gidecek? Yoksa işte Payback'te acaba Jimmy Jey mi izleyeceğiz? Göreceğiz. Bence gerçekten çok güzeldi. E, A eksi verilmiş. Ben o zaman ilk defa en iyi notu veriyorum. A veriyorum. Gerçekten çok güzeldi. Main event'e yakıştı. Ee, işte yani Jimmy'nin Jey'e vurması çok büyük bir sürpriz. Bak Rock dönse bu kadar şaşırmazdım. Çünkü haberleri vardı. İşte ama Jimmy'nin Jey'e vurması bence çok büyük bir şey. Çok büyük bir sürpriz. Yani Bakalım ileride ne olacak? Payback'i çok merak ediyorum. Son olarak da şova A eksi vermişler. Ben de A eksi veriyorum. Tam iyi bence. SummerSlam genel olarak çok iyiydi. Ee, bazı kötü noktaları vardı ama şov olarak güzeldi. Bundan sonra iki Eylül'de Payback var. Orada neler olacağını göreceğiz. Ee, SummerSlam iki bin yirmi üçü yorumladık. Birlikte abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.